Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Özellikle de emekli yaşa takılan kardeşlerime iyi akşamlar. Evet, bugün 20 Ekim 2021. Evet, buradan tarihe bakıyoruz. 20 Ekim 2021 saat 21.58. Evet, emekli yaşa takılanlarla ilgili haberlere bir göz atıyoruz. Bakıyorum. Evet. Uzman isimden EYT tarihini, EYT'de son gelişmeler. Kaç saat? 2 saat önce. EYT yasası. Şok. EYT yasası şok. 7 saat önce. Kadınlar 39, erkekler 46 yaşında emekli olacaksınız. Evet. EYT yasası yeni çözüm. 1 saat önce olmuş. EYT için iktidar anlaştı. Emekli edilecek EYT'liler belli oluyor. Evet, burada bakandan EYT müjdesi geliyormuş efendim. 5 saat önce. Evet, 3 saat önce ne demişler? Büyük şok. Çalışmalara başlandı. Kimler emekli olacak mı, olacaklar mı? Saat gelmiş oraya. Bakıyoruz. 859 arkadaşımız burada oltaya gelmiş. 1400, 550, 1900. Evet, burada 250 arkadaşımız 2 saatte oltaya gelmiş bu arkadaşlar. Evet, bu yüzden video çekiyorum dedim. Oltaya gelmemek için. 2 gündür video çekmiyordum. Çekmeyecektim ama böyle saat başı bu haberleri görünce mecburen bu videoları çekiyorum. Zaten bu yüzden kanalıma abone olmanızı istiyorum. Oltaya gelmemeniz için. Evet efendim. Şu an emekli yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir gelişme yok. Vedat Bakanımız en son Azerbaycan'daydı. Yani birkaç gün içerisinde. Ben biraz rahatsız olduğum için takip edemedim. Döndü mü dönmedim bilemiyorum ama birkaç gün önce Azerbaycan'daydı kendileri. Evet efendim. Bu yüzden abone olmanızı istiyorum yani. Bir bardak suda demiyorum. Bir bardak su da yok ortada ve bunlar büyük bir fırtına koparıyorlar. Yani yarın bir gün gelişmeler olduğu zaman gelişmelerden doğru haberleri alabilmek için kanalıma abone olmanızı istiyorum efendim. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Sağ olun.